Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yozgat Yerköy için detaylı hava durum bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteoroloji internet sitesinde tahminler bölümü yer alıyor. Tahminler bölümünden Yozgat Yerköy'ü seçiyoruz. Ve Yerköy için rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi bazı bilgilere erişim sağlıyoruz. Ardından Yerköy'ün anlık hava durum bilgisi karşımıza geliyor. Bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç cinsinden değerlerini takip edebiliyoruz. Ve Yerköy için 5 günlük hava tahmin programı yer alıyor. Bu programdan beklenen hadiseye ulaştığımız gibi sıcaklık, nem, rüzgara ulaşabiliyoruz detaylı olarak. Varsa geçmişte gerçekleşen sıcaklık ve ortalama sıcaklık verilerini takip edebiliyoruz. Bu verilerle ilgili her gün saat 14'e kadar da güncelleme yapılmaktadır. Siz de güncel ve yeni bilgi için Yerköy'ün hava durum bilgisi için meteorolojinin internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.